Sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Bu dersimizde eldesiz toplama işlemi yapacağız. 3 ile 4'ü toplayacağız. 3, 4 daha 7 yapar. 14 ile 24'ü toplayacağız. 4, 4 daha 8 yapar. 1, 2 daha 3 yapar. 25 ile 2'yi toplayalım. 5, 2 daha 7 yapar. 2 aşağı gelir. 67 ile 11'i toplayalım. 7, 1 daha 8 yapar. 6, 1 daha 7 yapar. Şimdi 80 ile 9'u toplayalım. 0, 9 daha 9 yapar. 8 hiçbir şeyle toplanmıyor. Tek başınadır. 8'i de aşağı yazarız. Sırada 46 ile 23'ü toplamak var. 6, 3 daha 9 yapar. 4, 2 daha 6 yapar. 21 ile 74'ü toplayalım. 1, 4 daha 5 yapar. 2, 7 daha 9 yapar. Şimdi de 13 ile 55'i toplayalım. 3, 5 daha 8 yapar. 1, 5 daha 6 yapar. Şimdi de 53 ile 4'ü topluyoruz. 3, 4 daha 7 yapar. 5 aşağıya gelir. Şimdi de 32 ile 64'ü toplayalım. 2, 4 daha 6 yapar. 3, 6 daha 9 yapar. 11 ile 23'ü toplayalım. 1, 3 daha 4 yapar. 1, 2 daha 3 yapar. Şimdi 35 ile 23'ü toplayalım. 35 ile 23. 5, 3 daha 8 yapar. 3, 2 daha 5 yapar. 44 ile 22'yi toplayalım. 44 ile 22.
4, 2 daha 6 yapar. 4, 2 daha yine 6 yapar. Şimdi de sırada 77 ile 12 toplamak var. 7, 2 daha 9 yapar. 7, 1 daha 8 yapar. Şimdi de 35 ile 3'ü toplayalım. 2, 3 daha 5 yapar. 3 aşağıya gelir. Şimdi 95 ile 4'ü toplayalım. 5, 4 daha 9 yapar. 9 aşağıya gelir. Şimdi de 75 ile 20'yi toplayalım. 5, 0 daha yine 5 yapar. 7, 2 daha 9 yapar. Şimdi de 40 ile 30'u toplayalım. 0, 0 daha yine 0 yapar. 4, 3 daha 7 yapar. Şimdi de 53 ile 24'ü topluyoruz. 3, 4 daha 7 yapar. 5, 2 daha yine 7 yapar. 72 ile 16'yı toplayalım. 2, 6 daha 8 yapar. 7, 1 daha 8 yapar. 37 ile 51'i toplayalım. 7, 1 daha 8 yapar. 3, 5 daha 8 yapar. Cevabımız 88. 71 ile 24'ü toplayalım. 1, 4 daha 5 yapar. 7, 2 daha 9 yapar. 26 ile 33'ü toplayalım. 6, 3 daha 9 yapar. 2, 3 daha 5 yapar. 41 ile 21'i toplayalım. 1, 1 daha 2 yapar. 4, 2 daha 6 yapar. 62 ile 14'ü toplayalım. 2, 4 daha 6 yapar. 6, 1 daha 7 yapar. 33 ile 56'yı toplayalım.
3, 6 daha 9 yapar. 3, 5 daha 8 yapar. 12 ile 7'yi toplayalım. 2, 7 daha 9 yapar. 1 aşağı gelir. 15 ile 21'i toplayalım. 5, 1 daha 6 yapar. 1, 2 daha 3 yapar. Şimdi de 80 ile 8'i toplayalım. 0, 8 daha 8 yapar. Bu 8 de aşağı gelir. 71 ile 13'ü toplayalım. 1, 3 daha 4 yapar. 7, 1 daha 8 yapar. Bu dersimiz bitti sevgili öğrencilerim. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.